Evet.
Arkadaşlar videoyu durdurduk. Ee, birinci sınıfa gidenler ya da ana sınıfına gidenler bu videoyu lütfen izlesin. Ana sınıfa gitmeyenler aslında arkadaşlar. Çünkü ana sınıfını bunlar görmüyor, e, toplama işlemiyle çıkarma işlemi görmüyor arkadaşlar. Biz de bugün toplama çıkarma işlemi konuşacağız arkadaşlar. Yani yazacağız. Toplayacağız, çıkaracağız. Yani size toplama çıkarma işlemini öğreteceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. beş, iki. Sayalım beşe kadar.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
beş parmağımız burada arkadaşlar.
Aynen. Üstüne iki ekleyeceğiz arkadaşlar.
bir, iki, beş, altı, yedi.
iki, yedi.
yedi etti arkadaşlar.
Evet. Buraya yedi yazıyorum gördüğünüz gibi. beş artı beş. Şimdi parmağımız
Arkadaşlar beş demek ki gösterdiğimiz gibi parmağımız
beşin üstüne beş ekleyeceğiz yine. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on.
beş, beş daha on etti.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Buraya on yazıyoruz. altı, üç daha. Gördüğünüz gibi bu altı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı. altının üstüne üç ekleyeceğiz.
yedi, sekiz, dokuz, dokuz etti arkadaşlar.
yedi, sekiz, dokuz. Aynen. Buraya gördüğünüz gibi dokuzu yazıyoruz.
dokuz yazıyoruz.
Şimdi dört artı beş. Ne demiştik? Bu beşti.
Arkadaşlar demek ki gösterdiğimiz gibi ne demiştik?
Bu parmak.
Bu beş,
Bu da şunu kapatırsak burada dört parmak kaldı arkadaşlar. Yani yedi, sekiz, dokuz.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar öbür sonuç gibi aynı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.